Merhaba arkadaşlar.
Merhaba güzel dostlar.
Gelin Kayınvalide YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün huzurlu bir hayat için size önerilerde bulunacağız. Bunun üzerine sohbet edeceğiz. Öncelikle huzurlu hayat nedir? Bunu mu tanımlayalım?
Huzurlu hayat kendimizle uyum içerisinde olduğumuz bir hayattır. Ruhen çevremizle uyum içerisinde olduğumuzda huzurlu ilişkiler kurarız ve huzurlu bir hayat geçiririz. Ama öncesinde bunun farkındalıkları var. Onları konuşacağız herhalde bugün.
Evet, bunun için yapacağımız adımlar var. Size beş öneride bulunacağız.
Hı hı.
Evet, ilki kendinden şüphe etme. Sen ne hissediyorsan o her zaman doğrudur.
Ha, kendinden şüphe etme, sen ne hissediyorsan her zaman o doğrudur derken iç sesini dinle anlamına geliyor. Ama iç sesimiz bize genelde ne olması gerektiği konusunda tiyolar verir.
Hı hı.
Ama bazen geçmişte yaşadığımız, sonuçlandırmadığımız ya da kötü sonuçlara neden olan olayları tekrar yaşamamamız için bize telkinde bulunur ya da durdurur, böyle asılır, çeker. Bir de idealize ettiğimiz, gerçekte sevgi olmayan şeylere karşı sevgi hissettiğimizi düşündüğümüz durumlar olur. İşte o durumlarda, yani gerçekte güvenmiyorsun, güvenmediğin bir insana sevdiğini söylüyorsun. Bu bir yanılsamadır. İşte bu durumlarda aslında doğru söz değildir iç ses. Ama iç ses genellikle bize doğru, ne hissettiğimiz konusunda doğru şeyler verir. Biz onu yanıltmazsak.
Evet. İkincisi, farklı olduğun için utanma.
Yani insanlar farklı ve farklı olduğumuz için özeliz zaten ama nedense aynı olma yolunda insanlarda, özellikle kadınlarda
Sürü psikolojisi ve özellikle bu aralarda estetik olaraktan çok görüyorum. Herkes aynılaşmaya başladı sanki.
dudakların kıvrımları aynı olmaya başladı. Çok muntazam böyle burunlar, kaşlar böyle e, alınlarda, estetik karşıtı falan değiliz ama aynılık.
Çekik. <laughs> Hı hı.
Aynıya doğru gidiyor. Mesela dişinde bir öne çıkmış bir diş var. Benim bir arkadaşım. Onu o kadar sevimli kılıyordu ki o hal.
Hmm.
Hatta sonrasında bunu düzeltmek için böyle bir şey girişimde bulunmak istemiş. Ee, sevdiği, sevdiceği, sonra eşi olan demiş ki hayır ben buna bayıldım yani o kadar hoş, o kadar güzelsin ki böyle. Yani farklılığınla güzelsin, öyle özelsin. Aynı olduğun zaman e, aynısın. Yani bir farklılığın olduğun zaman özelsin.
Hı hı. Yani bunu şöyle de aslında tamamlayabiliriz. Tabii ki de estetik istiyorsak ve kendimizden e, memnun değilsek olmalıyız ama kendimizi kötü ve ayrılmış, ya ben onlar gibi değilim'i düşmeden hayatımıza devam etmeliyiz.
Yani öyle.
Çünkü bu kaliteli kılıyor hayatımızı, yani yaşamımızı daha anlamlı kılıyor.
Yani hem fiziksel olarak hem de eğitim olarak farklı farklıyız. Yani herkes sayısalcı değil, herkes sözelci değil gibi.
Evet.
E, ya da meslekler hep aynı olsaydı, yani hep beyaz yakalılar olsaydı, e, diğer teknik kısımları nasıl halledecektik?
Hı hı.
O yüzden farklılığımız bizim özelliğimiz ve farklı olduğumuz için Bir utanç duymamalıyız.
Hı hı.
Esasında kendi kendimizi takdir etmeliyiz. Ben bu yönümle farklıyım, ayrılıyorum diye.
Evet.
Tabii ki pozitif anlamda şeyler için konuşuyoruz.
Evet. <laughs> Farklılıklar zenginliklerimiz diyelim.
Hı hı.
Üçüncüsü de, burası önemli, geçmişten pişmanlık duyma.
Gerçekten hata yaptıysan duy ve artık onunla hesaplaş ve o da onu kapat. Ama sen sürekli pişmanım, ben nasıl yaptım, nasıl ettim. Yeni, yeni bir şeye geçemezsin.
Kafada dönüp duruyor.
Pişman olursun, bırakırsın, dersini alırsın artık.
Hı.
Pişmanlık odur. Pişmanlık sürekli geçmişe takılıp kaldığın zaman patinaj yaparsın.
Hı hı.
Ne bugünü yaşarsın ne de geleceği.
O zaman te-, e, hatalarımız bize bir tecrübe katıyor ve hayatımızı daha kaliteli hale getiriyor diyebilir miyiz?
Elbet öyle. Yaşadığımız her şey bugünümüzü hazırlıyor ve yarınımızı hazırlıyor. İyi ki de onu yaşadık.
Dördüncüsü, kimsenin senin adına kararlar vermesine izin verme.
Mutlaka akıl al.
Hı hı.
Bu işi daha önce yapmışlardan ya da yaşamışlardan sor, soruştur ama kararı kendin ver. Bu karar verme süreci çocukluktan itibaren geliştirilmeli. Çocuklara tercihi sorulmalı.
Hı hı.
Ne istiyorsun? Hani biz anneler doymuş bir çocuğa hani onu ikna ederek yedirmeye çalışmak onun kararını sabote etmek anlamına gelir.
Hı hı. Evet.
Çocukların karar verebileceğini önce biz inanmalıyız ve büyüklerin de gençlerin de. Elbette yanlış yaptıklarında onlara bunun doğrusunu sunabiliriz ama kararı onlar vermeli.
Evet.
Ve onun sorumluluğunu da o zaman alır çocuk ya da genç kimse.
Evet. Beş, ilişkilerinde kendi ihtiyaçlarını ikinci plana atma.
Evet, bu çok önemli. Ay benim için fark etmez. Ay ben size uyarım.
Hı.
Ay kahve yapacaktır mesela, herkes orta. E ben bu sefer orta içi vereyim. Ha, öyle bir şey yok.
Hı hı.
E sen bir değersin. E senin de bir alışkanlıkların var ya da senin de beğendiğin bir şey var. Neden uyayım ya, ben de bunu istiyorum diyebilmek öncelikle kendini var etmektir.
Hı hı. Hı hı.
Diğer türlü yoksun yani.
Bu biraz öz saygı konusuna da giriyor sanırım. Yani öz saygını ne kadar artırırsan hayat kaliteni de o kadar artırırsın diyebiliriz.
Şeyma Nurcuğum, emin olabilirsin ki öz saygısını kendisine gösteren insanlar başkaları tarafından da saygı görürler.
Evet, gerçekten net. <laughs> Evet, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet, net.
Hemen bitiyor videolar.
Bir şey fark ettim. Öyle güzel başlıklar koymuşsun ki her birini ayrı video yapabiliriz yani.
Gerçekten tamamen bir video olabilir.
Evet.
Yapalım mı? Yorumlarda buluşalım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı hatırlayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.